Buraya az önce zaten bir süratle girdim. Böyle göz bebeklerim büyüdü. <laughs> Ama çok güzel kullanıyorsun. Maşallah.
Ha, eyvallah ya.
Vallahi dikkatimi çekti. Yani ben o virajlı rozlara cüret edemem.
Eyvallah Yusuf. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere yenilenen B M W dört serisinin testinden sesleneceğim. Yanımda aracın sahibi Yusuf var. Yusuf merhaba.
Merhaba.
Nasılsın kardeşim?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyidir vallahi. Vallahi teşekkür ederiz sana. Ee, aracını getirdin. Mac Motors'a getirdin direkt zaten. Mac Motors'tayız aynı zamanda.
Evet.
Burada seninle beraber bu otomobili inceleyeceğiz. Zaten benim de çok merak ettiğim bir otomobildi. Ee, tasarımıyla çok fazla böyle e, yankı uyandıran bir otomobil oldu. Kimileri çok eleştirdi, kimileri çok sevdi. Sen ne diyorsun tasarım konusuna?
Valla ben bu arabanın ilk e, yayınlandığında işte bundan beş altı ay önce gördüğümde çok sevdim yani, aşık oldum.
Aha.
Hele bir konsept aracı paylaşıldı. Bordo bir renk.
Evet.
B M W'nin paylaştığı.
Evet.
O zaman ben Instagram story attım. Ben bu arabayı alacağım dedim. Çünkü hani dört kasayı seviyorum. Tam genç işi bir araba.
Aha.
Kesinlikle alacağım ben bu arabayı dedim. Ve bunu işte iki ay sonrasında ben Borusan'da sıraya yazıldım.
Evet. Evet.
Sonrasında işte bugünlerde işte yaklaşık Ocak şey Aralık sonu gibi aracı teslim aldım. Çok memnunum.
Eyvallah.
Herkese de tavsiye ediyorum.
Eyvallah.
Muhteşem bir araba.
Valla şey konusu bir de hani böbrek konusu malum çok tartışma yarattı bu otomobilde.
Evet.
Sen ne diyorsun? Kimileri çok abartılı buluyor.
Çok farklı bir böbrek tasarımı yaptı. Ben ilk gördüğümde açık sö-, söyleyeyim. O ilk konseptteki araçta biraz daha güzeldi.
Aha.
Sonrasında yani o ilk şeye göre az beğendim. Ama şu an gözüm alıştı. Plakayı çıkartasım geliyor. Yani öncesinde ben diyordum ki plakayı takıp orayı biraz sansürlerim.
Ya ben evet, evet.
Hatta siyah yaparım, kapatırım, biraz daha şey yaparım. Ama şu anda çok daha güzel geliyor böbrek.
Ben de biraz senin gibi düşünüyorum bu konuda. İlk resimleri gördüm ya, bu ne dedim ya, rezalet görünüyor. Yani hiç hoşuma gitmedi. Böyle canlı canlı görünce direkt değişti fikrim. Çok daha fazla hoşuma gitmeye başladı. sekiz serisi kupeyi de anımsattığı detaylar var. Mesela profilden, arkadan çok benziyor.
Yan profil ve arka profil tamamen sekiz. Önü biraz farklı, biraz daha küçük.
Evet, evet. Önü, önü ben B M W'yim diyor ama arkaya doğru artık çok daha elit bir B M W sen, seninle.
Hı hı.
Öyle bir tasarım D N A'sı var.
Tabii ben premiumum diyor artık böyle. Ben üstün de üstün sınıfıyım diyor.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Biraz daha böyle daha premium markaları, otomobilleri andıran bir tasarım var ve ben kendi adıma B M W'den çok beklenmeyecek bir tasarım da var bence.
Hı hı.
Çok şık buldum ben hem profilden hem de böyle arkaya doğru uzanan bu çizgisi arka taraftan baktığın zaman böyle bir B M W gibi görünmüyor ilk etapta. Ama zamanla hani bu tasarımlara alışıyoruz zaten. Evet Yusuf, hakikaten arkası bence çok şık görünüyor otomobilin. Bir de M paket aracın bildiğim kadarıyla.
Evet, M paket. Hı hı.
Yani bu şekilde de aldığın zaman bayağı güzel duruyor. Renk ne tam olarak?
Bu renk e, gri, Dravid gri diye geçiyor.
Dravid gri.
Yeni üç kasayla birlikte gelen yeni bir renk B M W'nin bu.
Aha, aha.
İçinde E, sarı simler var. Güneşte böyle biraz daha sarımtıraklık katıyor.
Evet.
Normalde böyle koyu fümede diyebiliriz aslında rengine.
Aslında havanın durumuna göre değişen renklerden birisi anladığım kadarıyla.
Evet. Aslında yeni teknolojik renkler böyle olacak. Ben dikkat ediyorum böyle yeni nesil arabalara.
Evet, evet.
Ben lansmana katılmıştım. B M W'nin sekiz kasa lansmanında.
Aha.
Onda da bu tarz renkler vardı.
Bagajımız bu arada dört yüz kırk litre. Ne diyorsun Yusuf, yeterli mi?
Gayet yeterli bence bagaj. Yani bir kupe araca göre.
Aha.
Yani sonuçta biz sedan bir araba binmiyoruz. Aile arabası değil bu.
Evet.
Hatta bence daha büyük bile denebilir bu bagaj için.
Ya bana fazla bile geliyor diyorsun.
Kesinlikle.
Tamamdır. O zaman gel şimdi ufaktan içeriye geçelim. Ee, hem iç detaylara bakalım hem de sürüş karakterine bakalım. Nasıl, çok merak ediyorum.
Tamam.
Evet Yusuf, yola çıktık. Şimdi e, üç serisine içi çok benzetiliyor ki hakikaten öyle. Yani baktığın zaman konsol tasarımı birebir aynı üç serisiyle ama üçten en bariz farkı bu otomobilin en büyük farkı şu tavanın daha yakında olma durumu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani bir kupede olduğun hissiyatını bu otomobil çok güzel veriyor. Sadece bu değil, işte geniş camları da ve işte yatay formla e, alçalan bu tavan formu da onu çok iyi veriyor.
Hı hı.
E, hemen yeri gelmişken kupe olmasıyla alakalı sanırım son dönemde arkasında oturduğum en böyle rahatsız diyebileceğim, ku-, e, dar diyebileceğim kupelerden birisi. Ben bir seksen altı boyundayım. Genelde e, tamam çok kısa boylu değilim ama ortalamanın üzerinde bir boyum var ama genelde arka tarafa şöyle böyle sığarım.
Hı hı.
E, baş mesafesi bildiğim benim için kısıtlı ama diz mesafesi iyi. Yani arabanın o kupe formunu adamlar tasarımda verebilmek adına arka hacimden biraz feragat bile etmişler.
Hı hı.
Yani aslında bir nevi markaların, e, biraz stratejik taktikleri bunlar.
Hı hı.
Sana alt benlikte şey diyor ya, daha geniş hacim istiyorsan sekiz serisine git diyor.
Misal. Evet.
Yani baktığın zaman. İçeriği sen mi seçtin? Yani siyah ve koyu kırmızı görüyorum mesela. Yoksa hani hazırda olan bir araç mıydı bu?
Ee, şöyle söyleyeyim. Ben şöyle bir talepte bulundum. Dışını Dravit rengi istedim.
Hı hı.
İçini kırmızı renk istedim.
Kırmızı çok güzel ama ya.
Hı hı.
Çok beğeniyorum ben de.
Yani kırmızı rengi, evet.
Vallahi iyi yapmışsın yani. Koyu kırmızı.
Yani premium bir renk yapmışlar.
Yani hissiyat da öyle bu arada.
Hı hı.
Kullanılan materyal, ne bileyim şu göstergelerin temaları, grafikler oldukça güzel.
Hı hı.
Ama <laughs> yani şu devir saati hep söylüyorum. Üçlerde de hep söyledim.
Evet.
Yani terse doğru devirleniyor ya.
Evet.
Ya ben buna alışamadım hocam. Yani şimdi burada dijital bir şey kullanıyorsun.
Hı hı.
Benim gibi böyle saf kadran görmek isteyen birini de mutlu edecek bir tema keşke koyaydın diye insan içinden geçirmeden edemiyor.
Evet. Yani ben de ilk Peugeot'larda bunu görmüştüm.
Onu isterdim. Evet.
Peugeot'larda böyle terstendi. Ona ilk bindiğim zaman zaten hiç alışamadım böyle. Gaz veriyorum, kaç bin devirdeyim anlayamıyorum falan.
Evet.
E bu arabayı şimdi tabii tabii şimdi devir saatini kontrol etmen gerekiyor.
Ya bir de B M W performans ya. Hani insan onu arıyor. Anladın mı?
Çünkü performans arabası her gazın dibine kadar basıp en sonda vites vermek güç kaybıdır. Bunun bilincinde ol- olan bir insan için devir saati takip önemlidir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şu an bu arada e, konudan konu atlıyor gibi olacağız ama biraz sayfiye bir yoldayız.
Hı hı.
E, adaptif süspansiyonlu versiyon senin aracın.
Hı hı. Evet.
Yani harika sönümlüyor çukur ve benzeri geçişlerin yani.
Hı hı.
Eski dörde nazaran bu konuda ciddi bir gelişim var ki sen e, eski dört kabriyoda kullanmışsın bir dönem.
Evet. Ee, onu da kullandım. Ondan önce F yirmi iki de kullandım. Yani F serisini de çok iyi biliyorum.
Bu araba tamamen süspansiyonda e, o Mercedes'te bildiğimiz konforu yakalamış.
Değil mi? Değil mi? Çok doğru. Yani yani B M W'den beklenmeyecek arabada bir huzur var. Her anlamda huzur.
Kesinlikle.
Ee, çok güzel sessizlik yani.
Özellikle içindeki sessizlik. Bir de başlangıçta şey çok güzel. Belli bir hıza kadar ben önce elektrik motoru var zannettim ama çok sessiz çalışıyor araba.
Hı hı.
Çalışıp çalışmadığını anlayamıyorsun arabanın. Böyle elektrikli araba mı ya bu falan moduna giriyorsun.
O derece değil mi? Ee, multimedya sisteminin kullanımı, yani otomobilin genel içerisindeki ergonomisi nasıl? Bu otomobilde yaşam nasıl Yusuf? Ne diyorsun o konuda?
Ya bu otomobilde şöyle söyleyeyim. Şimdi en büyük değişiklik CarPlay geldi biliyorsun. Ayrıca bu arabalarda e, bu özellikler hayalettir, ekrandır, opsiyonel değil. Türkiye paketin içinde olan şeyler bunlar.
Evet.
Şöyle söyleyeyim. dört serisinin klasmandaki araçlara göre full bir arabaya biniyorum diyorum. Her türlü özelliği mevcut.
Hı hı.
Kullanımı çok rahat. Ee, hayalet ekranından biraz sıkıntım var. Sadece o şemasını biraz daha eskisi gibi daha hareketli bir şeyler yapılabilirdi.
Evet.
Sadece ya içi sabit çerçeve renkleri değişiyor.
Hı hı.
Bir ondan şey yaptım. Ama onun haricinde işte ambiyans aydınlatması var. İşte e, dokunmatik ekranı var, CarPlay'i var. Navigasyonu çok güzel çalışıyor. Deniyorum, kullanıyorum da sürekli.
Hı hı.
Hatta e, Google Maps'i de CarPlay'den açıp büyük ekranda trafikli şekilde de kullanabiliyorsun.
Evet, trafik durumunu da görüyorum diyorsun.
Tabii.
Eşya gözleri falan bakınca bayağı iyi.
Eşya gözleri evet çok iyi.
Şurası da güzel. Yani büyükçe bir alanımız var.
Hı hı.
Kapı içinde gözler de büyük tutmuşlar.
Yani bardak için yer yapmışlar. Şuradaki bardaklar eskilerinde yoktu. Tutuyor. İçine çarptığında kilitli bir sistemi var.
Hı hı. Hı hı. Kalite ve işte konfor konusunda çok şikayet var dediğin gibi.
Hı hı.
Onları dikkate almışlar.
Yani içeride kullan içeride kullandığı materyaller bile sert plastik kullanıyorlardı, şey yapıyorlardı ama bu araba ne bileyim şu derisi e, yanlış bilmiyorsam sekiz kasada kullandığı deri.
Evet, evet.
Yani bunları dört kasaya normalde öncesinde sunmuyordu bile.
Adaptif süspansiyon sistemi üzerine biraz konuşalım istiyorum. Yani Türkiye'ye gelen dörtlerin birçoğunda var diye biliyorum.
Hı hı. Ben e, araştırdığıma göre hepsinde var.
Hepsinde var.
Yani B M W bunu hepsine koymuş. Şaşırdım neden böyle bir şey yapmış. Normalde bu gerçekten hani çok uçuk bir opsiyonel bir özellikti.
Evet.
Adaptif ön süspansiyon.
Ki senin otomobilinde standart haline ekstra bir şey var mı? Ekstra opsiyon olarak aldığın bir şey var mı? Hoşuna giderek.
Tabii e, en başta lazer light'ımız var.
Hı. Meşhur laser light.
Evet.
Yani e, yeni dörtte çok daha fazla duymaya başladık. Ekstra opsiyon olarak ne kadar veriliyor buna mesela?
Hı hı. Ö T V dahil otuz bin liraya yakın bir ücret ödedim ben buna.
otuz bin lira.
Evet. otuz bin T L, bu bazı kanallarda yanlış anlatılıyor.
Hı hı.
on on beş bin euro diyorlar da on on beş bin T L onun üstüne Ö T V koyup otuz otuz beş bin T L civarına geliyor.
Ö T V'siyle beraber. Yani opsiyonlar içinde ayrıca e, Ö T V'lendirme yapılıyor o haliyle.
Evet, Ö T V'siyle. Hı hı. Hı hı.
Başka ne var?
Başka ne var? on dokuz jantımız var.
Hı hı.
Normalde on sekiz geliyor B M W M paketlerde.
Hı hı.
on dokuz jantımız var.
Bir handikap yaratıyor mu on dokuz jant?
Ya on dokuz jant dışarıdan gerçekten ince yanak, şöyle söyleyeyim yani çok fazla kullanamadım.
Biraz hani ince yanaklı falan.
Zaten şu an araba dört yüz yetmişte daha çok fazla bunu keşfedemedim.
Evet evet.
Ama şöyle söyleyeyim. F serilerindeki on dokuz çok rahatsızdı.
Hı hı.
Ama bu arabada bilmiyorum, belki adaptif ön süspansiyondan da olabilir. Süspansiyon farklılığından da olabilir. Ben on dokuzun bir zararını görmedim.
Evet.
Dışarıdan çok daha güzel duruyor. İnce yanak. Hani zaten sekize benzetiyorlar ya. O jant da zaten tamamlıyor.
Tamamlıyor aynen.
Hani bir on sekiz olsaydı dışarıdan daha küçük oldu anlaşılır. Arabanın daha küçük duruşu olur.
Aynen öyle. Yüksek hızdaki yalıtımı da çok başarılı bu arada. Bu konuda yani hakikaten sessiz bir otomobil baktığın zaman.
Evet. Hı hı.
Peki bu sürüş modlarından mesela Sport'u seçtin.
Evet.
Ondan sonra hani otomobilin tutunma karakteri değişiyor mu sence? Konforla arasında bir fark var mı bu konuda?
Tabii ki var. Zaten e, bir defa direksiyon sertleşiyor. Senin müdahalelerine daha iyi tepki veriyor.
Evet, direksiyonun değişken oranlı bildiğim kadarıyla bunlarda.
Hı hı. Değişken oran tabii. Yani e,
Baksana abi. Yani şu an iyi bir zeminde de değiliz. Hafif kaygan da.
ya bunu F serisiyle yapsaydık büyük ihtimal dört lastik kayardık az önce.
Arkada ar- yani bir kay, ufaktan bir kayma gelirdi ama hiç bizimki şey demedi yani.
Yani lastiklerin de açıkçası ben çok memnun değilim.
Bana mısın demedi.
Ya, altında Bridgestone var.
Aha.
Bridgestone çok sevmiyorum. Mesela bu arabayı P sıfır koysalardı bunu daha iyi yaşayabilirdik.
Evet.
Yani hiçbir şekilde ben istediğim kadar viraja sert gireyim çıkamazdım.
Evet evet.
Ya şey, e, çok rahat çıkardım.
Yani abi araba çok iyi tutuyor ya. Yani gerçekten F'lere göre en bariz farkı bu. Çok daha huzurlu bir gövde var her anlamda. Hem iyi tutuyor <laughs> gördüğün gibi.
Uh.
Hem konforu daha iyi. Her anlamda daha medeni bir araba.
Evet.
Yani her anlamda seni daha mutlu eden bir araba. Ee, çekiş kontrolü sadece kapattım. Onun için az önce az önce gördüm.
Hı hı. Traction evet.
Ufaktan şöyle bir arkası geldi ki çok normal yani o kadarı.
Normal evet.
Ama toplaması da bir o kadar kolay. Yani F'lerle beraber aslında yanlama yeteneği çok daha fazla artmış. B M W'leri gördük.
Hı hı.
Şimdi bu G'lerle bu daha da farklı bir boyuta geçti. Çok daha kolaylaştı aslında baktığın zaman.
Traction'da F'te bu kadar izin vermiyor.
Evet evet. Bunda bir tık daha izin veriyor.
Bunda bir tık daha fazla izin veriyor.
Ama bunda traction'da bayağı Mercedes'lerdeki efekt oluyor. Bayağı tutuyor. Yani çok uzun soluklu yapmana izin vermiyor.
Hı hı.
Mercedes'ten farkı B M W'nin. Sen bu arabayı dört yirmi ile bile alsan sana komple kapattırıyor hocam.
Harman Kardon'u güçlendirmişler.
Hı hı.
Yani e, ses sistemi çok daha keyifli bence.
Ses sistemi daha da bir keyifli diyorsun. Peki e, dört yirmi i versiyonu biz şu an kullanıyoruz. bir altı turbo makine var.
bir altı turbo yüz yetmiş beygir.
iki yüz elli tork var.
Evet.
sekiz nokta iki saniye yüze hızlanıyor.
iki yüz tork.
Ne diyorsun performansına?
Hı hı. Ya bu performans aslında e, bir tık düşük kalmış diyebilirim. Yani biraz daha iyisini beklerdim. Ne yalan söyleyeyim.
Bunu z- zaten türlü türlü firmalar Türkiye'de yazılım yapıyor.
Aynen.
Bu konuda sen bir şey yapacak mısın ya da modifikasyon anlamında aklında bir şeyler var mı?
Yani şöyle söyleyeyim. Yazılımı yapmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten yazılımı yapa- yapacağım kafasıyla ben bu arabayı aldım.
Hı hı.
Çünkü performans seviyorum. E, arabadan çok şey istiyorum. Bu araba açıkçası onu çok karşılayamaz stok haliyle.
Tok haliyle.
Ama yazılımlı haliyle de istediğimin fazlasını veriyor bana.
Diyorsun.
Evet. Çünkü bildiğin üzere bu yeni üçlerde ve yeni beşlerde olan
Evet evet çektik zaten biz de B T G ile mesela. Ufak bir yazılımda araba altı saniyede yüze çıkıyor. Yani iki saniye kazanıyorsun yüz hızlanmada.
yüz iki yüzde daha güzel bir süre kazanıyorsun.
Süre kazanıyorsun.
Aracın tüketimi şu anda e, on litre civarında bir şey yansıttı bana ama dediğim gibi biraz sakin kullanım.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii şehir içi kullanımdayım. Tahmin ediyorum yine de şehir içi kullanan insanlar on litre civarında bir sonuç alacak.
Evet.
Performansı kullanayım derse e, herhalde bir on üçü görür. on iki on üç litre bandında gezer.
Tabii. Tabii. Eco Pro'da denedin mi hiç? Ne yapıyor?
Eco Pro'da ya gaz tepkimesi o kadar çok düşüyor.
Deneme şansın oldu mu yani? Evet.
Ve e, ya bu kötü bir şey değil aslında. Şehir içi ben kullanıyorum.
Tabii amaç ekonomi.
Ekonomi için çok fazla. Hani Sport'tan Eco Pro'ya aldığında sanki nasıl söyleyeyim o gitti ya, hani yüz beygir gitti.
yüz beygir gitmiş gibi oluyor. Evet.
Hani araba zaten Eco Pro'dayken yüz otuz yüz kırklarda uyarı veriyor. Ayağını gazdan çek, gazdan çek. Zaten arabanın en güzel avantajı şu. Güzel oranlamışlar.
Aha.
bin dokuz yüz devirde yüz yirmi kilometre hıza geliyor.
Evet. Evet.
bin dokuz yüz devirlerde de ortalama altı yedi litre falan yakıyor.
Aha.
Ama tabii sürekli o devirde İstanbul'da gezemediğimiz için ortalamamız on litreye ulaşıyor.
Evet. Şanzımanımız bu arada Z F.
Z F. B M W'nin vazgeçilmezi.
on numara abi. Baksana geçişlere bakar mısın ya? Yani sanki herif algılıyor. Bu diyor değiştirecek diyor vitesi.
Hı hı.
Yani bu kadar tepkisel, e, gerçekten çok az tam otomatik şanzıman kullanmışım var. En güzel yanı da performanslı kullandığımda mesela atıyorum dört bin devirde bile herif düşürmene, e, okey diyor yani. Sıkıntı yok, düşür diyor. Yani performansı çok destekleyen çok tatlı bir şanzıman ya gerçekten.
Evet.
Yani tüm üreticiler böyle performans özellikle otomobillerini de kullanmalı. Bu böyle bir şanzıman.
Dünya üzerindeki en iyi şanzımanlardan biri kuşkusuz P D K'dır.
Evet.
Sonrasında bence Z F'tir yani.
Tutunmaya bakar mısın? Yani gerçekten hızlı dönüyoruz virajları ve otomobilin sürüş dinamikleri, sürüş dinamikleri çok yerinde.
Hmm. Evet.
Yani, e, ben anca böyle kayması için ekstra bir çaba sarf edeceğim. Bayağı absürt şeyler yapmaya başlayacağım.
Evet.
O zaman, e, kaymaya başlıyor. O da çok normal, do-, çok doğal.
Hı.
Ve burada işte şey kısmına yine geri, geri geliyoruz.
Tabii ki.
Ya bu güç biraz, biraz yani hani biraz daha fazlasını insan arıyor, istiyor yani. Bu güç biraz böyle bir gövdenin için yetersiz kalabiliyor hakikaten.
Evet.
Ee, tabii beklentin performansla yani. Performans değilse gayet hayli hayli yetiyor. Ne kadar hocam?
Hı hı. Şimdi Türkiye'ye gelen yeni dört kasaların fiyatları sekiz yüz bin ile dokuz yüz bin T L arasında.
Hı hı.
Bu kullandığınız opsiyonlar, renkler, iç dış renk vesaire, janttır. Bunlara göre değişiklik gösteriyor. Benim arabam bana sekiz yüz altmış bin T L'ye geldi.
Evet, evet.
Bu opsiyonlarla ben bu şekilde bu arabayı satın aldım.
Yani çok acayip bir rakam ama günümüz Türkiye'sinde otomobil fiyatlarını düşündüğün zaman yani bunu kabul edilebilir bir yere koyabiliyorsun.
Yani
Umarız daha böyle erişilebilir fiyatlara gelir otomobiller. Çünkü otomobilleri seven bir milletiz, seven bir halkız.
keşke. Evet. Aşığız.
Ee, yani hakkını vererek biraz daha işte atıyorum dört yirmi parasına, bugünün dört yirmi parasına M dört alabiliyor duruma geliriz umarım. En kısa zamanda o zaman çok daha mutlu oluruz bizler yani.
Keşke öyle bir şey olsa, evet. Tabii ki yani ben bu paralara neden yani M dört alabiliyor olsam tabii ki M dört alacağım.
Yani Yusuf, teşekkür ettik sana.
Rica ederim. Ne demek?
Ee, çok keyifli bir sohbet oldu aslında. Sohbet tadında e, bir deneyimleme oldu benim açımdan da.
Hı hı.
Yeni dört serisini senin sayende kullanmış olduk. Ee, araban da çok yeni zaten. Çok ben de böyle kıyamam böyle yeni otomobilleri.
Hı hı.
Çok aş-, aşırı zorladığımız bir test olmadı ama, e, aşırı zorladığımız testlerde ilerleyen zamanlarda gelir arkadaşlar. Bizim, e, bu testten aktaracaklarımız bu şekilde Yusuf'la.
Hı hı.
E, bizim bahsetmediğimiz sizlerin merak ettiği noktalar olabilir. Olursa sorularınızı alt tarafa bırakın. E, onları yine cevaplıyor oluruz. Bu gibi başka testlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.